Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle Total Futbol'da <clears throat> nasıl bağlanılır, oyunlara nasıl girilir, nereden ödül kazanıp maç yapılır, bunları size göstereceğim ve anlatımla başlıyoruz. Ve like atıp abone olmayı unutmayınız. Şimdi başlıyoruz. Total Futbol. Biraz sesini kısalım. Google girişi, ben Google'den girdiğim için buna basıyorum. <clears throat> Savunma başla diyorum. Şimdi burada geliyor. Bunlar yükleyenler var. Kadromu size sunacağım. Daha iyiydi ama bazı oyuncularımı verdim. Şimdi kadromu diziyorum. Bakın. Forvet'te Julian Alvarez. Julian Alvarez. Solda Saint-Maximin, sağda Lamine Yamal. Orta saha üçlüm ise şurada çok güzel bir Camavinga vardı bunun yerine. Burada Fofana falan vardı. Ortada sol Hakan, tam merkez ortada Jaqueret, tam sağ ortada ise Betancourt olarak dağılmışlar. Sağ bekte 94'lük Malker. Tam ikili stoperimde Milan Skriniar 89'luk, Serge Lotteberg 90'lık olarak ortaya almış. Dortmund'un oyuncusu. Şu an Sivas'ta Milan Skriniar bildiğiniz üzere. Oyunda 93'lük kaleye de Ferdi Kadıoğlu da sol bekte oynuyor. Yedeklerimi size sunacağım. Yedeğimde Marcus Thuram forvette. Szoboszlai, Hakan falan. Bu da yedekte. Dries Mertens forvet yedeği. Mavi D bu da forvet yedeği. Pardon. Laporta Milan Skriniar'ın yerine aldıktan sonra bunu aldım. Mendes de Ferdi'nin yedeği. Şahin kalecinin yedeği. Twitter'ı almıyorum.
Şimdi nasıl bağlanır? Bu en üstteki şu iki kişilik arkadaşlarınız görüyorsunuz. Başlayayım. Buna. Bunlar benim arkadaşlarım. Hindas, Bavele, Cemal mahalleden. Bunların kadrosunu göstereyim size şimdi. Buraya basıp bunların kadrosunu izleyelim. Hani bu Küçük Eymen denen arkadaşımın. Bunun kadrosu Lionel Messi böyle. Benim kadrom ise YLC. Ay bu başka arkadaşımın kadrosu. Bu ona göre daha iyi. Şurada kiralık Pedri. Geri gidiyor ama. Kalede Peperini, Trini, Garnacho, Musi, Pedri, Julian Alvarez, Ronaldo, Ronaldinho olarak böyle ama en iyi kadro ben. Arkadaşlık isteklerinde burada arkadaşlık isteklerinizi kabul edebilirsiniz. Arkadaş ekle de buradan basıp ekleyebilirsiniz. Facebook dediğinde de Facebook'tan başka bir şeyler. Arkadaşı buraya tıklayarak yazıp adını ekleyebilirsiniz. Çok kolay bir şey bu. Diğer oyunlar gibi zor değil. Basıyorsunuz ismini mesela. Benim ismim S, S V S pardon 58 98. Bakın bu arkadaşlık isteği, bu kendi arkadaşımı gösteriyor. Şimdi arkadaş ekle deyince bunu buraya yazmam gerekiyordu. Pardon, arkadaş ekleye. S V S 58 98. Benim adım bu. Kendini arayamazsın diyor bakın burada. Burada şu adamın kadrosunu gösterirse bakalım. Messi. Messi bazılarının bakın abi. Ben de bu kadro olsun yani, ben herkesi deviririm. Şu an bu en iyi kadrolardan biri. Forvet'te Diogo Costa 99'luk yani Jesus 408'lik Messi. Yani böyle Şimdi maça başlamak deyince kariyer maçında ben bitirdim komple. 3-4 kere burayı doldurdum. Burada ödül kazanacaksınız. Bunları verecekler eğer yenerseniz. Bunlardan çok ödül, güzel şeyler çıkıyor yani. Bunları ödüllerinizi almak için şu kariyer maçı falan onlara yapmayın. Gerçekten çok hiçbir şey vermiyoruz. Envanterlere girdiğimizde görürüz burada. Benim kiralık kullanabileceğim bir Haaland'ım var şu an. Yani benim anlatacaklarım bu kadardı. Bu videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bir de yorumlarınızı lütfen yazınız.